Sağlık çalışanıymış, gelemiyormuş buraya.
Evet.
Biz Akhisar Belediyesi'ne geliyoruz. Ben belediye başkan yardımcısıyım.
Evet, sağ ol çocuğum.
Kızınız bize mesaj gönderdi.
Evet.
Lütfen anneme çiçek götürür müsünüz dedi.
Ay çok teşekkür.
Biz de size çiçek getirdik.
Çok teşekkür ederim oğlum.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun. Sizin de hepinizin kutlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah annelerinizi babalarınızı
Teşekkür ederim.
Amin.
bağışlasın sizleri çocuğum.
İnşallah.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum kızıma.
Anneler Günü.
Kızıma çok seviyorum. Damadıma da çok seviyorum. İzmir Tepecik Hastanesi'nde onlar da.
Onlar da zor bir süreçten geçiyor.
Evet tabii tabii onlar da zor iş. Görüşemiyoruz onlarla da çocuğum. Ne yapalım?
Biz vesile olduk Akhisar Belediyesi olarak.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
Sizlere çok, çok teşekkür ediyoruz.
Size de çok teşekkür ederim. Siz de selam söyleyin. Hepinize teşekkürler oğlum.
Sağ olun.
Allah hepimizin yolunu açık etsin inşallah. Bu günler böyle geçmeyecek. Kalacak yani bir gün olacak düzeleceğiz değil mi?
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. Belediye reisine, herkese. Her zaman siz benim evladımsınız. Her zaman kapım size açıktır. Her şeyler düzelsin.
Allah razı olsun.
Size kahveler içireyim, çaylar içireyim. Öyle isterim yani.
Misafirimiz olun diyor.
Evet, misafirimiz olun diyorum.
Teyzeciğim çok teşekkür ederiz. Bir kere daha Anneler Gününüz kutlu olsun.
Biz de. Tamam, sağ ol çocuğum.
Görüşmek
Az önce haber verdi. Çok memnun oldum. Minnettarım gerçekten. Çok çok teşekkürler. Ve Sındırlı Beyefendi'ye çok selamlarımı minnettarım. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum gerçekten. Yani o kadar memnun oldum ki bir sağlık çalışanı olarak annemi görmeyi çok istiyorum ama biliyorsunuz mucibir sebeplerden dolayı ulaşmamız imkansız. Akhisar Belediyesi'ne, belediye başkanımıza, yardımcılarına, bütün çalışanlarına minnettarım. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İzmir Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi sağlık personelleri adına sizlere selamlarımızı iletiyoruz bütün arkadaşlarımla birlikte. Çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Beni kırmadığınız için çok mutlu oldum.